İlk kurşunun sıkıldığı gün doğanlar bugün hükmediyor o gün bugün süren savaşın kaderine. Savaş bilinci intikama, fikri ölüme endeksli bir kuşak yetiştirdi. Dostum Fırat Anlı'nın deyimiyle biz uzlaşma arayan son ihtiyarlarız artık. Onlarla aramızda bütün köprüler yıkıldı. Bir ülke bile bağışlasanız artık kolay kolay ikna olmayacaklar. Savaş hali bir sosyal faaliyet olmuş sanki yeni kuşağın gözünde. Kan tutmuş bir toplum, kanla yatıp kalkmayı o kadar kanıksadı ki çocukların masal dünyasına bile sıçramış olan o kanın vereceği zararları hiç kimse hesaplayamadı. Alnının ortasına gelip oturmuş, şark çıbanına benzer o kara öfkesine yenik düşmüş çocuklar yetiştirdik. Toprağa can feda etmeyi, cana toprak feda etmemeye yeğledik. Efendim bu alıntı dostum Muhsin Kızılkaya'nın 2 ay önce çıkan Bir Dil Niye Kanar isimli kitabından. Yörede bu tür öyküler belki çok fazla. Çok fazla da çok bilinmiyordu, çok konuşulmuyordu. Çünkü konuşulması yasaktı. Hem yasal olarak hem gayri yasal olarak yasaktı. Oysa bunlar yaşandı. Bunlar yaşanırken biz oturduk, belirli cümleler, kelimeler üstünde durduk. Şehit dediniz, gerilla dediniz, sayın dediniz, bilmem ne tartışmaları yaşandı. Oysa burada gelişmeler oluyordu. Ve işte bugüne geldik. Bugüne geldiğimiz noktada da hala görmezlikten gelirsek problem olacak. Önümüzdeki günlerde bir seçim var. İşte bu seçim gerçekten Türkiye'nin kaderine hükmedecek bir seçim. Sonrasında alınacak kararlar daha önemli. Yapılacak anayasa çok çok daha önemli. Tüm toplumu kucaklaması gerekiyor. İşte bizim de bu çorbada tuzumuz bulunsun diye bugün buradayız. TV8 seçim kervanı olarak. Ve dedik ki bir siyasiye soru sormak bu akşamda ya da bir siyasetçiyi konuşturmak yerine orada yaşayanlara sormak gerekiyor. Çünkü bu ülke ne kaybettiyse hayatında Ankara'yı Sivas'ı geçmemiş insanların Kürt sorunu üstüne konuşmalarıyla geçti. Yaptıkları hamasi konuşmalarla anıldı hep. Oysa burada bir gerçek var. Esnafı da burada yaşıyor, öğretim üyesi de burada yaşıyor, avukatı da, doktoru da, işçisi de, köylüsü de burada yaşayanlar biliyor. Ve yaşayan, o bilenlerin bildiklerini bizim bilmemize imkan yok. Biz sadece anlamaya çalışırız. İşte bugün o anlamaya çalıştıklarımızdan bir isim var. Onur konuğumuz.
Onur konuğumuz Sakine Arat anne diyor. Ben ona anne diyorum. Türkiye'de birçok insan da anne diyor. Çünkü 4 çocuğunu bu kirli savaşta kaybetti. Şimdi biliyorum birileri yerinden kalktı, yok kirli dedin, yok temiz dedin diye. Bunlar eskiden konuşulmazdı ama asit çukurları, faili meçhul meseleler artık yargıya bile yansıyınca çok da temiz olmadığı anlaşıldı. Bunlardan korkmamak gerekiyor. Korkmadan konuşmak gerekiyor ki bir çözüm bulalım. Evet, önce birinci oğlunu, ilk kaybını o meşhur işkenceleriyle meşhur 1980 sonrası Diyarbakır cezaevinde verdi. Sonra üç oğlunu da dağda kaybetti. Ama o illa da barış diyor. Düşünsenize böyle bir erdemi, 4 çocuğunu kurban vereceksin bu savaşta ve yine de ille de barış diyeceksin. Başka analar ağlamasın diyeceksin. İşte onun için onur konuğumuz. Belki burada az kişiyiz ama annemi bir alkışlayarak başlayalım efendim isterseniz. Efendim sizleri tanıtacağım ama ben ilk sözü Sakine anneye, Sakine Arat'a vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben buraya gelirken özür dilerim dedi ki konuşmalarımı kesmeyeceksen gelirim dedi.
Arkadaşlar,
Ben de kesmeyeceğim dedim.
Türkçe konuşacağım.
Söz veriyorum, canlı yayın. Çünkü o kadar da güzel bir Türkçesi var ki hem Türkçe hem Kürtçe hem Zazacayı muhteşem konuşuyor. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Buradaki arkadaşlara ve tüm Türkiye'deki insanlara selamlıyor ve hepsini sevgiyle kucaklıyorum. 76 yaşındayım. Çok yaşadım. Ama nasıl yaşadım? Eğer buna yaşamak denirse yaşadım. Ben nasıl yaşadığımı anlamadım, görmedim, bilmedim. Çünkü 1970'li yıllardan bu yana ciğer sancısıyla kıvrandım ve dün bu senelerin nasıl geçtiğini o acıların tesiriyle anlamadım. Bu kadar yıl ben nasıl yaşadığımı bile kendi kendime bazen soruyorum. Ben nasıl yaşadım? Nasıl hayatta kaldım? Demek ki Allahu Teala'nın verdiği canı ancak Allahu Teala alabilir. Onun emri olmadan kimse insanın canını alamaz ve insan da ölemez. Ölmek istediği zaman da ölemez. Allah'ın emri olacak ki insan ölecek. 1979 yılında evimize bir gece gelen polisler küçük oğlumu aldılar götürdüler. Senesi dolmadı, ötekini de aldılar götürdüler. Evvela sebebinin ne olduğunu anlayamamıştım. Sonradan cezaevine gidip geldikten sonra sıkı yönetim geldi. Sıkı yönetimin acıları zaten yüreğimizi deldi geçti. Neden? Ne için?
Kendimizin ne olduğunu anlamadan düştük içine. Sanki gece yarısı bir yolda yürüdük de önümüzde kuyu varmış görmedik de içine düştük. Çocuklarımız okul okuyordu. Biz de onları büyütmekle, onları okutmakla vakit geçirirken birdenbire bu karanlık niye geldi? Niye önümüzü göremiyoruz? Niye yolumuzu şaşırdık? Nereye gittiğimizi niye bilmiyoruz? Bunları düşünmek genç olduğu zaman çok zor. Bunları düşünmek çok zor. Kavrayamadık, düşünemedik. Aradan seneler geçti, anladık ki siyaset kirlenmiş ve bu siyasete karışanlar kendileri yükselmek için insanları mahvediyorlar. Çocuklarımız ne yapmıştı? Suçları neydi? Efendim, Kürtler dil bilmedikleri için hiçbir yere gidemiyorlardı. Hiçbir hastanede gidemiyorlardı, muayene olamıyorlardı. Bir devlet dairesine gittikleri zaman dertlerini anlatamıyorlardı. Bu dertler yüzünden gençlerimiz bir parti kurup Kürtlerin de insan olduğunu, onların da bu dünyada hakkı yaşamak olduğunu anlatmak için bir parti kurmak istediler. Ve bu suçun çok büyük olduğunu çok geç anladık. Ama iş işten geçmişti, gençlerimiz artık yoktu. Öldürülen öldürüldü, yakalanan cezaevine girdi, kaçan dağa sığındı. Neymiş terör? Bu terörü kim yarattı? Biz daha yeni Kürt olmadık. Dedelerimizden, sülalelerimizden, yüzyıllardan beri Kürdüz ve Kürtçe konuşmuşuz. Ana dilimiz Kürtçedir. Atatürk'ün Birinci Cihan Savaşı'nı kazanmak için Samsun'dan sonra bu Kürt bölgesine gelip asker toplayıp da askerin önünde yürüdü ve bu Kürt askerleri peşinde bu savaşı ta Gelibolu'ya kadar yürüttü. Gelibolu'da gidin bakın ne kadar Kürt askerleri var şehit. Bu memleketi beraber kurtardık. Ve hürriyet kuruldu. Türklere hürriyet geldiyse Kürtlere niye hürriyet gelmedi? Yani bunu o zaman okumaları yazmaları olmadığı için, tahsilleri olmadığı için Kürtler bunu düşünemedi. Fakat gençlerimiz okuduktan sonra Kürt gençlerimiz bunu düşündü ve Kürtlerin de bir şeye sahip olması gerektiğini düşünerek bir parti kurmak istedi. Kürtçe adını Partiya Karkera Kürdistan, Kürtçe İşçi Partisi kurmak istediler ve kör kuyuya düştüler.
12 Eylül dönemi yıktı, evimizi yıktı. Yok yere. Mahkemeye çıkarıldıkları zaman onlara güzelce anlatılabilirdi. Oğlum yapmayın, etmeyin. Siz Kürtsünüz, biliyoruz, sizin de hakkınız var denebilirdi. Hayır, Kürt yok. Kürtçe konuşulmaz. Kürt'ün hakkı yoktur. Kürtler bu memlekette yaşamaz. Türkiye Türklerindir. Ama işgal zamanında Kürtler de işgal altındaydı, Türkler de. Kurtarma zamanı beraber kurtarıldı. Ve kurtarıldıktan sonra niye yalnız Türklerin oldu da Kürtlerin hakkı yok bu memlekette? Bu söylenmedi. Kürtlere hak verilmedi. Ve gençlerimiz de bunu kabul etmek istemedi. 30 senedir, 35 senedir bu dava yürüdü. Yahu bu memlekette şöyle 10 tane aklı başında bir insan çıkıp da ya yeter diyemedi. Binlerce gençlerimiz öldü. Binlerce asker öldü. Binlerce analar ağladı. Bu anaların yüreği yandı. Kimsenin haberi bu anaların yüreğinden olmadı. İnsaniyet yok muydu bu memlekette? İnsan olarak düşünen 4 tane kişi çıkamadı mı? Artık yeter bu kan dökülmesin diyemedi mi? Bir parti geldi ötekinden beter etti. O gitti öteki geldi ondan beter etti. O gitti öteki geldi beter etti. Başbakan geldiği zaman hepimiz sevindik, dedik. Vallahi iyi bir başkan, dinini, imanını bilen, vicdanlı bir başbakan kaldı. Bu sefer bu bizi kurtaracak. Bir taraftan evet kurtaracağım dedi, bir taraftan operasyonları fazlalaştırıldı. Anaların yüreği daha fazla yanmaya başladı. Asker anaları daha fazla ağlamaya başladı. Neden? Kürt'le Türk ayrı, Türkiye yalnız Türklerindir. Neden? Ne için? Bu Kürtler başka yerlerden gelmediler bu memlekete. Sülalelerinden, dedelerinden zamanında gelmiş bu memleketin, bu toprakların sahibi olmuşlar, yerleşmişler. Bunları buradan çıkarmak Allah'a reva mıdır? Neden bunu yapıyorsunuz? Evet, Kürtçe, o da Allah'ın yarattığı bir dildir. Niye günah oluyor bunu konuşmak? Ana dilleridir, konuşmak mecburiyetindeler. 80 yaşındaki bir insan yeni bir dil öğrenme hafızası yoktur, yapamaz.
Bazı insanlarımız, benim anneannem, biz sürgündeydik, evin içinde biz hepimiz Kürtçe konuşuyorduk. Çünkü anneannem yasak etmişti.
Sürgünde kısmını bir aç.
Bu evin içinde Kürtçeden başka dil konuşulmayacak.
Şeyh Said isyanında mı sürüldünüz efendim?
Biz Kürdüz. 1930'lu yıllardan 1945-46 yılına kadar sürgünde kaldık. Bu evin içinde Kürtçe konuşulacak, dışarıda nasıl konuşursanız konuşun diye. Biz evin içinde Kürtçe konuşurduk, dışarıda Türkçe konuşurduk. Anneannem dışarıda da Türkçe konuşmazdı. Birisi sorduğu zaman sen ne dille konuşuyorsun dediği zaman diyordu ben Kürdüm. Ben Kürtçe konuşurum. Onların Türkçe söylenenleri anlardı, Kürtçe cevap verirdi. Bazen diyordum anneanne onlar seninle Türkçe konuşuyor, sen Kürtçe cevap veriyorsun. E diyordu kızım ben Kürdüm. Onlar Türk, ben onların dilini yadırgamıyorum, onlar da benim dilimi yadırgamaz. 13 sene bu şekilde biz sürgünde konuştuk. Geldik Diyarbakır'a. Diyarbakır'da yasaklar var. Hastaneye gidiliyor, Kürtçe konuşanlara yer yok. Karakola gidiliyor, Kürtçe konuşanlara yer yok. Kürtçe konuşanlar cezalandırılıyor. Hayatımız bu şekilde devam etti. Bu gençlerimiz bu partiyi kuruncaya kadar. Bu Kürtçe dilini illa konuşacağız diyene kadar ve bu 12 Eylül dönemi evimizi yıktı.
Kaç çocuk
Ocağımızı söndürdü. Yok yere, yok yere.
toplam kaç çocuk vardı anne?
1947 46-47 senesinde biz sürgünden geldik ve köye yerleştik.